Evet, dönem dönem e, Alevi mahallelerine saldırıların arttığı, e, Alevi evlerine çarpıların konulduğu, e, Alevi yurttaşlara saldırıların olduğu, e, Alevilerin inanç ve ibadet merkezlerine saldırıların olduğu e, dönemler yaşıyoruz. E, bu işte kimi zaman yükselen bir öfke, kimi zaman daha e, geriden gelen bir e, öfke biçiminde kendini gösterse de e, önemli bir şey bu. E, bu bize ne anlatıyor? Bu bize şunu anlatıyor. Bugün e, kolektif hafıza hakikati anlamada önemli bir araçtır. Bugün Alevi, Alevilerin toplumsal hafızasına dönüp baktığımızda katliamlarla, göçlerle, sürgünlerle çevrilmiş bir toplu toplamdan bahsediyoruz. Ve bilinçli bir politikada bu aynı zamanda. Siz dönem dönem böyle şeyleri görmeye başladığınızda bu aslında size şunu, şunu demek istiyor. Olası bir kafanı kaldırdığında, herhangi bir toplumsal dinamikle yan yana geldiğinde daha öncesinde tarihinde denk geldiğin bu saldırılara, katliamlara karşı karşıya kalabilirsin. Her an bir Maraş yaşanabilir, her an bir Çorum yaşanabilir, her an bir Sivas yaşanabilir. O yüzden dikkat et demenin başka bir biçimi. Bu saldırıların altında yatan sebeplerden biri bu. İkincisi, Ee, yine bir devlet geleneği olarak bilirsiniz devletin bekası e, bu topraklarda e, tehlikeye düştüğünde iktidarlar ve devletler açısından e, hemen e, bir milliyetçilik pompası yapılır. Bu milliyetçilik pompası bugün bu topraklarda Kürtler ve Aleviler üzerinden yapılıyor. E, o yüzden de e, Alevi sorununun çözüldüğü değil, Alevi sorununun sündürüldüğü, dönem dönem işte çözülecek, çözülmeyecek gibi böyle muğlaklıklarda bırakıldığı süreçler yaşamamız da çok normal. Bir milliyetçilik damarının kabartılabilmesi için bu sorunların da sürmesi gerekiyor. O yüzden de bu saldırıların alt temelinde de bunlar da yatıyor. Yani ne zaman işte bir faili meçhuller, Toroslar dönemi açılacaksa bunların denk geleceği toplumsal dinamikler Kürtler ve Alevilerdir. Biraz da bu mesajlar buna yönelik mesajlar. Tam da bu noktada yapılan ziyaretler ve bunun dışında yapılan ziyaretler aslında bu temasların da yansımaları diye düşünüyorum. Yani bu ziyaretleri bu bağlamlara oturtabiliriz.